Çünkü seçenekler sınırsız. Yani bugün deep olanı çıkacak, yarın daha yüzeyel olanı çıkacak, başka bir şey.
Tabii. Tabii. Bunun sonu yok.
Bunların hepsi çeldirici süreçler.
Şimdi fakat burada önemli olan nokta şu var.
Aslında önemli olan içerisi.
Ee, şu anda içerisine girip bu sistemi yönetenler şu an aslında bizi yönetiyor. Bu yönetiyor derken bireysel olarak da basın, bakın mesela e, geçen Trump'ın başkan seçildiği dönemden bahsediyorum. Cambridge Analytica diye bir mevzu patladı Amerika'da. Trump e, kimse seçileceğine inanmıyordu bakın. Tüm dünyada büyük bir şok oldu hakikaten. Trump nasıl başkan olur gibisinden. Gayet sakin bir şekilde Mark Zuckerberg'e dedi ki ver seksen milyon tane Amerikalı vatandaşın bilgisini istedi. Ve e, ikinci kitapta Dijital Haç Seferlerinde şunu söylüyor. Facebook'un resmi açıklamasından bahsediyorum. Kullanıcılarımın yüz verisine kadar istihbarat birimleriyle paylaşırım diyor. Bu resmi anlattığı. O yüzün altında daha binler çıkar da. E, ve neticede e, sistem şöyle işledi. Verileri aldı. <clears throat> Sonra Londra merkezi Cambridge Analytica isimli veri analiz firmasına verileri verdi. Dedi ki bana yol haritası çıkart. Üçe ayırdılar. Bir, beyaz seçmen. Sana oy verecek. Sana oy verecek ama artı senin savunucun nasıl yaparız biz bunu? Onlara sadece o içerikler çıktı. Gri seçmen sana oy verebilir de vermeyebilirdi. Vermesi için şu mesajları ver. Onlar da sadece o mesajlar çıktı. Siyah seçmen. Siyah seçmen derken ırk olarak bahsetmiyorum. Sana oy vermeyecekler. Bunlara da şu mesaj gitmesi lazım. Dedi ki kesin Hillary Clinton kazanacak. Seçmen, seçime gitmene gerek yok diye mesaj gitti. Ve Amerika tarihinin en az seçime katılım oranlarından bir tanesidir.
Yani bir algı yönetimi oluştu
Algı
Algı yönetimi.
orada aslında.
yönetiminden tutun bakın e, Netflix'te bir belgesel var.
Tabii.
The Social Dilemma diye, sosyal ikilem diye.
Ha, evet, evet, evet.
Burada zaten hani direkt olarak sizin algınızdan tutun da vereceğiniz kararları vere, varana kadar
Tabii.
Kişisel bilgileriniz.
nasıl çıkartabileceğinizi her şeyi çıkartabilir ve insanları ayırmışlar. Sizi bağımlı yapmak adına ve eski, oradaki konuşanları Facebook'un eski yöneticisi, Twitter'ın eski yöneticisi bakın diyor ki ben duyduğum zaman çok şaşırdım. Arakan'daki Müslümanların diyor Budistler tarafından katledilmesinin sebebi biziz diyor. Ya nasıl olur?
Evet.
Ha demek ki biz diyor çatışma
Tabii.
İnsanları yönlendir.
yapıyoruz bu şekilde diyor. Ayrıştırma yapıyoruz diyor. Dertleri bu.
Tabii.
Yani mesele sadece bizim buradan nasıl kurtulmamız lazım derseniz bana göre hani hocamız bahsetti ya maddeden uzak duracağız, şeyden uzak.
Subliminal mesajlarla.
Hayır. Burada biz dijital lider olmadan, biz şu an dijital köleyiz. Biz burada dijital lider olmadan biz kendimizi de kurtaramayız, biz ülkemizi de kurtaramayız.
Enteresan. Nedir dijital lider dediğiniz şey?
Bir kere bu olaya bizim bir girmemiz lazım. Şu anda diyoruz ya bu sistemi yönetenler var. Biz yönetim sürecine girmediğimiz takdirde, biz kendi dijital platformlarımızı yazmadığımız takdirde, fakat bu şuna benziyor. Ya hocam yapalım bir tane dijital platform. Şu anda dijital dünyaya doğru düzgün içerik üretmeyi bilmiyoruz ki. Şu anda milli eğitimde veya özel sektördeki eğitimcilerin, öğretmenlerin, hatta üçe ayırayım ben. Bizim biliyorsunuz kültürümüzü, kişiliğimizi oluşturan üç ana yapı vardır. Bir, anne baba ilk öğretmenimizdir. Annedir daha çoğunlukla. İkinci, ilk öğretimdeki öğretmenimizdir. Üçü, Din öğretmenimiz olan camideki imamdır veya işte kilisedeki papazdır. Bu üç farklı kategoride dijital dünya ile ne kadar barışık? Ben şunu söylüyorum. Eğer anne baba dijital dünyada yoksa bu çocuğun annesi babası YouTuber'lardır.
Evet.
Eğer eğitimciler dijital dünyada yoksa ve oraya içerik üretmiyorsa bu çocuğun öğretmeni YouTuber'lardır. Eğer din adamı olarak orada yoksak bu çocukların dini imanı YouTuber'lardır. Şimdi biz şu anda bilmiyoruz ki.
Yani orayı engellemek yerine aslında burayı
İlk önce bizim aynen öyle.
Deşifre etmek.
sağlamlaştırmak, manevi dünyayı.
Biz bir şekilde gireceğiz. Girdikten sonra diyeceğiz ki ya bir dakika ben şunu demiyorum. Yani hem eleştiriyorsun hem de içeri girin. Girdikten sonra araba kullanmayan birisi araba yapabilir mi? Yapamaz. Biz ilk önce dijital dünyayı nasıl verimli kullanacağız bunu öğrenmemiz lazım. Daha sonra diyeceğiz ki biz kendi kültürümüze, biraz önce kültürden bahsettiniz ya, kendi kültürümüze uygun sosyal medya platformları yapmamız lazım. Bakın burası bizim ev sahibi olduğumuz bir ortam değil. Hatırlarsınız geçenlerde e, işte Trump'ın en son seçimlerinde Trump'ın hesabını kapattıkları zaman yine e, bu kanal, yani A Haber'den davet ettikleri zaman orada şu uyarıyı yaptım.
Tabii.
Dedim ki Trump'ın hesabını kapattılar ama yarın dedim seçim gelecek. Cumhurbaşkanının veya dedim muhalefet liderlerinden birisinin dedim Twitter hesabını kapattıkları zaman ne yapacaksınız dedim. Ne olacak dedim, ortalık karışır. Bunu dedikten iki hafta sonra Süleyman Soylu'nun ve Devlet Bahçeli'nin hesaplarını engel koydular ve bazı paylaşımlarını kaldırdılar. Şu anda biz burada ev sahibi değiliz ve bizi şu anda istedikleri gibi yönetiyorlar.
Tabii yani biz global anlamda bağımlılıktan, global anlamda altındaki <coughs> mekanizmalardan bahsediyoruz. Sonuçta ev sahibi olanlar da bundan muzdariptir. İnsan bazen kendi ürettiği işte ilaç e, e, niyetine ürettiği e, bir takım şeyler kendine aynı zamanda saldıran hale dönüşebiliyor.
E tabii. Bumerang, bumerang misali.
Bumerang etkisi yaratıyor ama biz sosyal medyayı kullanıyoruz. Şimdi Twitter'da bir, bir <laughs> özellikle bu program içinde kullanıyoruz.
Ben de kullanıyorum bu arada. Ben de kullanıyorum.
Sosyal medyayı kullanmalıyız zaten.
Tabii, kesinlikle.
E, tabii bir, bu bir etkileşim. Mesela şimdi buradayız ve e, dışarıda neler olup bitiyor bilmiyoruz ama sosyal medya aracılığıyla anında etkileşime girebiliyoruz. Yani aslında hem izolasyon gibi görünüyor medya ama aynı zamanda da bir açılma ve sosyalleşme. Twitter'da bir anketimiz var. E, yine sorularımız var. E, bunlara cevap verirseniz eğer burada hemen canlı bir e, anket yapmış oluyoruz. Sosyal medyadaki takipçi sayısı sizin için ne ifade ediyor? Bu çünkü önemli bir şey. İnsanlar gerçekten bununla yatıp kalkan, bunu hayat meselesi haline getirenler var.
Kesinlikle.
Bazıları da hiç önemsemiyor. E, sosyal medyadaki takipçi sayısı kişinin popüler olduğunu düşünürüm. Yüksek takipçi sayısına sahip birinin. Kişinin sevildiğini düşünürüm. Kişinin şanslı olduğunu <laughs> düşünürüm. Ve abartıldığını düşünürüm. Yani herkes baktığında başka bir şey görüyor rakamlardan çünkü. Hangisi sizin sosyal medya ile ilişkinizi tanımlar? Diğer anket sorumuz. Onsuz yapamam.
O olmasaydı hayat benim için çok renksiz olurdu. Beni mutsuz ediyor fakat onsuz yapamıyorum. <laughs> Çok bir şey değişmiyor. Yaşamımın sadece bir parçası diyen kişiler de var. Yine aynı şekilde sosyal medyada bir gönderi paylaştığınızda niyetiniz nedir? Beğeni almak, sosyalleşmek, diğer insanları bilgilendirmek. Çünkü bu da yani bir üretim gibi sanki enteresan bir biçimde bunu sürekli düzenli yapan kişiler var. İnternetiniz olmadığında ne hissedersiniz? Çok rahatsız, tedirgin olurum. Hiçbir şey değişmez. Başka işlerle uğraşırım. Yokluğunun farkına varmam bile. Bakalım bizi izleyen kitle ne düşünüyor? Sizin de eminim zihninizde bir şeyler uyanmıştır bununla birlikte.